Selam dostlar, Jet Haber hepiniz hoş geldiniz. Kabine toplantısı sonrası Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan önemli açıklamalar yaptı. Ancak kimse anlamadı. İşte kısıtlamaların detayları. Hafta sonu kısıtlaması düşük ve orta riskli illerde tamamen kaldırılırken yüksek ve çok yüksek riskli illerde pazar günü devam edecek. Akşam dokuz ile sabah beş arası kısıtlama sürecek. Bu da demek oluyor ki cumartesi günleri serbestleşti. Okullar Türkiye genelindeki okul öncesi eğitim kurumlarında ilkokullarda sekiz on iki sınıflarda eğitim öğretime açılacak. Düşük ve orta riskli illerde ise diğer kademelerde de eğitime başlanacaktır. Yüksek ve çok yüksek riskli illerde sadece liselerdeki yüz yüze sınavlar yapılacak. Çok yüksek riskli iller dışında kafe ve restoranlar faaliyetlerini sabah yedi ile akşam yedi arasında yüzde elli kapasite ile sürdürecektir. Kamunun çalışma saatleri tüm Türkiye'de normale dönecektir. altmış beş yaş üstü ve yirmi yaş altı vatandaşlarımız ile ilgili düzenleme düşük ve orta illerimizde kaldırıldı. Yani demek oluyor ki altmış beş yaş üstüyle yirmi yaş altına serbestlik getirildi. Halı saha ve havuz gibi yerler düşük riskli illerde sabah dokuz ile akşam yedi arasında faaliyetlerini sürdürecekler. Bunlardan anlaşıldığı üzere çok yüksek riskli iller kısıtlamalarına devam edecek. Düşük riskli ve orta riskli iller ise rahat bir nefes alacaktır. Siz bu kısıtlamalar hakkında ne düşünüyorsunuz dostlar? Düşüncelerinizi bizlerle paylaşmanızı rica ederiz. Kendinize iyi bakın.